Diyorum arkadaş, ne yapayım yani?
Teşekkür ederim.
Program bitsin gene aynı şeyleri söyleyeceğim ben ona.
E tabii abi.
E, tabi abi deyip
Bana
Sağ ol canım.
de boğuntuya getirme lan. <laughs> E, tabi abi sen niye hala kokluyorsun? En son
Şarkılarımız çok güzel.
şu an bu kızı anladım ya ben.
kamyoncudan aldık diyorum.
<laughs>
<laughs> e, Sarp, Kavak Yelleri ile ilgili bir V T R'miz var. E, ben çözemedim.
Allah Allah.
Orada bir matematik hatası yapmış olabilirim. V T R'yi izleyelim. Ondan sonra burada hep birlikte seyircilerle birlikte oradaki e, matematiği çözmeye çalışalım.
Ben var mıyım sahnede?
Buyurun bakalım. E, galiba varsın. Bir izleyelim bakalım.
Bakayım bir saniye.
Evet.
Bugünüm yarın olsa ya da hep yeni baştan, yaşamak ne güzel olur hiç başlamamışsan. Geriye ne kalırdı yaşananları atsan, seni bir daha yaşamak isterim aslında.
Şimdi ne bileyim <laughs> yani görüntüler ortada. Ben bilmiyordum. Bilsem kab- projeyi kabul etmezdim abi.
Benim de duydum. Aman abi para istemem yeter ki öpüşeyim demişsin.
Ya şimdi şöyle eee,
Dur onun hesabını birlikte yapalım. Arkadaşlar getirin e, malzemeyi.
şimdi bende bir sıkıntı oldu galiba.
Bende bir sıkıntı oldu. Bir onu bir hesaplayacağız şimdi. Çünkü çok orada ben şey yaptım. Ondan sonra V T R'yi buradan takip edeceğiz. Ha, burada evet. Şimdi alalım tepeşirimizi.
Hayda.
Teşekkür ederim.
Aslı Deniz, evet, evet, evet efendim doğru.
Şimdi bir saniye efendim. Bir saniye. Aslı Deniz bir dakika.
Aslı Deniz.
Şuraya bir yazalım. Sarp. Değil mi?
Heh, biz bayağı da basit bir şey zor yazdın abi.
Evet, e, Sarp yazdım.
Sap gibi yazdın.
Sarp oldu ama yok şöyle Sarp.
<laughs> Tamam sar.
Şuraya kan dedim. Yıldız kısaltarak yazıyorum. Şimdi ok çıkartalım. Evet.
Hocam. <laughs>
Hocam kırdık. Şuradan da birkaç ok çıkartalım. Şimdi nedir? Aslı ve Deniz var burada.
Evet.
Aslı. İlerleyelim.
Bugünüm yarın olsa yaşanan.
Evet. Daha hızlı ilerleyebiliriz. Hani bakalım. Aslı Efe bir tane. Aslı'nın altına Efe diyelim. Aslı, Deniz ve Efe. Tamam.
Evet.
İlerleyelim. Mine. Ha Mine var. Deniz'e bak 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 bak.
Mine yine hep, hep denizle yani.
Mine. Bak hala bizde tık yok. Biz burada duruyoruz. Hayır dizi sanki her an bayramlaşıyorlar. Hadi iyi bayramlar. Hadi iyi bayramlar diye. İlerleyelim. Aslı ve Güven. Sen burada başladın, girdin.
<laughs> Ben burada başladım abi.
Ha. Aslı. Evet.
İşin acı tarafı şu dönemde ben de varım hayatında Aslı'nın.
Aslı ve Aslı e, sen varken gene Efe'yi öpüyor.
Ama Efe'yi seviyor her zaman tabii.
Efe, Efe. Deniz Mine.
Onlar normal, onlar yıllardır beraberler.
Evet. Bir bakalım sana ne var. Devam edelim.
Benim bir şey yok abi. Halil Güven öpüşüyor.
Aslı ve Güven. Sen sadece Aslı mı hep?
Ben Aslıcıyım abi.
Aslıcısın. Hayvansın ya. <laughs> Yani bunu bana söylettin.
De, abi devam edelim.
Devamında bir şey yok abi. Güvenden bir şey bekleme. Güven her zaman Aslı'yla. Oo.
Güvenden bir şey bekleme mi? Adı güven diye mi yani? Ne demek güvenden? Ne oldu, bir terledin?
Ee, şimdi yok hayır.
Kız arkadaşım mı izliyor? Anlamadım ki.
Kız arkadaşım izlese de sorun olmaz. Sonuçta iş yapıyoruz da. <laughs> Hayır, hep de böyle derler ya.
Abi son mu bu? Bitti mi?
Daha ne olsun abi yani.
Bitti. Bak harbiden Sarp güvenilir adammış. Bak. Aslı, Aslı, Aslı. Efe, Efe de Mine.
He.
Mı takip ediyorsun sen?
Öykü eklendi bana bir de. Onlar...
Öykü eklenmiş. Öykü mü geldi bir de?
<laughs> Öykü var. He. Ben öyküyle kapattım diziyi.
Öptün mü Öykü? Bayağı öyküyle kapattın.
Evet. Öyle oldu.
Peki bir şey söyleyeceğim hocam. Ee, kız arkadaşın var.
Var. Var efendim.
Var değil mi?
Var efendim, evet.
Var, evet. Peki ne yapıyor? Bozuluyor mu mesela bu konularda? Anlayışlı mı?
E yani e, anlayış gösterilmeyebilir. Anlayış göstermem birisini anla, anlayabilirim ama e, beni biraz tanıdığında veya bu işleri biraz bildiğinde bunun çok yani aslında saçma bir şey olduğunu anlar.
Ha.
Çünkü yani orada yetmiş kişinin içinde hadi bu bu sahne böyle deniyor ve öyle oluyor. Aslında yani set set olarak yetmiş kişi <laughs> set olarak yetmiş kişiyiz ama şu anda böyle bir sorun yaşamıyorum.
yetmiş kişi mi hep? Ha, set kalabalık. Ha.
Öyle bir şey e, sorun yaşayacağım birisiyle birlikte olacağımı düşünmüyorum. Çünkü e, ben zaten güvenilir birisiyim yani.
Evet evet biliyorum. Ama harbiden biliyorum. Gerçekten Sarp öyledir.
Ha ya öyle değil mi abi? Ben
Sarp harbiden tek eşli bir arkadaşımızdır.
öyleyim. Değil mi?
Biraz sonra bir, bir olayım var, onu da anlatacağım. Şu tahtayı alalım arkadaşlar hemen. İki değerli konum daha var. Onları da çağırmak istiyorum huzurlarınıza.
Beni bitirdin abi ya.
Seni bitirir miyim ben? Daha dur, daha yeni başlıyoruz Sarp'cığım.
<laughs> Hadi canım.
Ne yapıyorsun sen? Nereye geldiğinin farkında mısın?
Allah ne araştırmalar çıktı ya, neler çıktı.
Evet sevgili seyirciler. Gerçekten e, oyuncu ve e, oyuncu bir aileden geliyor. Ya ailede kime çarpsanız oyuncu, onu da konuşacağız. Çok yetenekli. Üstad diyorum ben ona. Tuna Orhan geliyor alkışlarınızla.
Abi neredesin? Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Seni beklettik biraz abi ama valla şöyle
Gel abi.
Şöyle oturayım mı?
alalım.
Buyurun.
Koklar mısın abi?
Valla nasıl isterseniz abi.
Teşekkür ederim.
Yani nasıl isterseniz. Rahat mısın? İyi, süper o zaman.
Çok rahatım. Harika.
Şirin mi şirin, güzel mi güzel, deli mi deli.